Ve ikinci. Mahmut zamanında yaşamış, e, Kadiriye'den yüksek bir mertebe sahibi bir tarikattan bir şeyhtir. Hurufi tarafı çok kuvvetlidir. Demin bahsettik ya hurufilikten. Ve biraz önce de söylediğimiz gibi e, ben de esas belkada bu konulardaki neşriyata, yani kitapları, yayınlara biraz meraklıyım. Doğu'da da, Batı'da da, ya Doğu kaynaklarına da, Batı kaynaklarına da ulaşabildiğim kadarıyla göz attım. Ee, gene söyledik. Nostradamus'u bilmem nesi, şusu busu laftır.
Hmm.
Hiçbirinde şu gün şu saatte herhalde şu şeyi alır mısın hanımefendi, dikkati dağılıyor. Allah Allah, programla mesajlaşıyor. Kapat.
Hiç mesajlaşmıyorum.
At at at. Evet efendim. Mersi. Teşekkür ederim.
Bir şey.
Teessüf ederim Pelin Hanım. Kasten söyledim. Efendim ee, hiçbirinde Nostradamus'tu, şuydu buydu. Şu gün şu tarihte şu olacak, işte bilmem kim bilmem ne olacak. Üçüncü şahıs, dördüncü ee, Yohan'ı bilmem ne, böyle bir şey yoktur. Hepsi yorum üstüne kurulur. Bir tek kişi vardır. Benim gördüğüm. Ee, başka belki bilenler başkasını gördülerse ama kulaktan dolma değil, yazılı kaydını görmüş olan başkaları vardır belki. Ben bilmiyorum. Ben bir kişiyi gördüm. Müştak Baba. Ee, Müştak Baba'nın bir divanı vardır. Ee, divanı e, cifir dediğimiz sayılar, gizli sayılar biliminin, çok ses geliyor şeyden ya.
Evet.
Bugün çok tuhaf geçiyor.
Taban tahtaları oynuyor.
Hayır canım, tahtalarda şey ya, şu şeyi biraz yavaş yapalım.
Kameradan geliyor.
Sandalye. Evet.
Hu beyler. Çok ses yapıyor, bütün dikkati dağıtıyor şey. O koltuk. Selamun kavlen min Rabbirahim söyle. on iki kere söyle.
Evet.
Böyle yazıyor burada.
Hı.
Efendim bu Müştak Baba iki olayı divanında tarih vererek söylemiştir.
Hı.
Ebced'de veriyor tarihi, yani sayı harf sistemiyle. Nedir? Bir, Ankara'nın başkent olacağı yılı yazmıştır. Ama açık açık söyleyerek. Öyle e, sırda işte Anadolu'nun bozkırında yeşeren, e, hiç yoktan var olan bir köy önce.
Bir kent. Ha, köy, evet, sonra.
Kervan geçmez yollarda yücelip bilmem, öyle bir şey yok.
Ne diyor?
E, Ebced harfleri koymuş. Topladığım vakit bunları diyor yan yana koy, ne olduğunu anlarsın diyor.
Hı.
Dediği şu. E, e, yani İstanbul ile hemser aynı ayara gelecek diyor şu tarihte diyor.
Ankara diyor mu?
Tabii harfler Ankara çıkıyor. İşte nun vel kalem alınsa başından Nunu Yusuf.
Mahmut dönemi mi demiştin? İkinci Mahmut dönemi.
İkinci Mahmut dönemi dur.
Yani ikinci Mahmut döneminde de Ankara çok önde olan bir yer değil.
Değil. Şimdi mesela e, meyve-i nazenine. Meyve-i nazenine nedir? Sevgilerin bulunduğu bölge. Kim? Hacı Bayram.
Hmm.
Şimdi gel elif olursa efser. Başına diyor elif koyun diyor. Labud olur o şehir İstanbul ile hemser. Ondan sonra nun vel işte kaf vel kaf şeyini. Nun vel kalem alınsa başından Nunu Yunus. Nun harfini koy diyor. Şunu koy diyor, bunu koy diyor. Şimdi iki şey çıkıyor. Hacı Bayram'ın, Hacı Bayram Hazretleri'nin bulunduğu şehir Hicri şu tarihte İstanbul ile aynı şeye gelecektir diyor. Bir.
Hmm.
İkincisi, verdiği harfleri ebced'e şey yaptığım vakit şu tarihte Ankara çık olacak diyor. İsim çıkıyor, kelime çıkıyor.
Hmm.
Bir.
Yıl tutuyor.
Yıl tutuyor, isim ver, isim veriyor. Yani e, hayali bir şehir şöyle böyle falan demiyor. Ankara diyor adam. Bir, birinci şeysi bu.
Bildiği.
Bildiği. İkincisi ölüm tarihini söylüyor.
Kendi.
Evet. Ve e, Bostancıbaşı'ya verecek beni diyor şu tarihte diyor.
Belki öldürmüştür kendini, ne, ne biliyorsunuz?
Yok parça.
Bostancıbaşı. Hanımefendi.
Cellat yani.
İdam edilmiştir.
Kelle gitti.
Hmm, hı.
Hmm. Ne değil ediliyor bilmiyorum.
E, katlen diye şey geçer hatta taşındı onun şeyinde.
Müneccimlikten mi?
Başka bir şeyden galiba.
Hmm.
Şeyden öldürüleceği tarihi veriyor. Yalnız e, şeyin Müştak Baba Divanı e, bu şekilde ne derler? E, tuhaf e, sözlerle doludur açıkçası. Ve bundan şimdiye kadar iki tanesi çözüldü. Daha doğrusu çözüldüğü açıklandı.
Hmm.
E, başka çözülen bazı beyitler de var. Şiirler de var.
Hmm.
Onlar yazılmadı. Onları birkaç tanesini anlatmışlardı bana. Ben not almıştım ama söylemeye gerek yok. Ee, ama
Olacak olan şeyler mi? Olmuş olan şeyler mi?
olacak ve o çıkmış.
Hmm.
Şimdi tesadüf mü dersiniz, keramet mi dersiniz bilmiyorum ama
Peki niye yayınlanmaz böyle bir şey?
Ankara ile ölümü yayınlandı.
Evet. Ötekiler yapılmış olan dediğin o dinde.
Onlar kimse bilmiyor. Çok az kişi biliyor. Bana da yayınlamadı da. Ben de öyle şeyleri ben saygı duyuyorum öyle isteklere.
Evet. Evet.
Kim istedi?
Yani ilgi, ilgilenen yok mu? Hani ya, bir kişi bir başkası ilgilenmez mi?
Erhan, şeycim, Yetkincim bunları şey yapmak için ne derler?
Yayınlamak isteyen.
Çözebilmek için çok ciddi bir hayır hayır o kolay bir laf o.
İlim irfan lazım. Ya?
Cifir bileceksin. Cifir kurallarını bileceksin. Başka türlü çıkmaz. Örnek.
Şifreyle anlatım. Çok basit bir şifre biçimi. Dedenin belinde düdük, size bir muamma düdük. Hadi nedir bu?
Bir küçücük fıçıcık içi dolu turşucuk yani.
Bir bilmece değil bu. Bir dakika, bilmece değil bu.
Ya onun gibi bir şey yani benim şeyimde.
Bir abi işte bilme.
Evet.
Cüneydi Bağdadi. Bu bu demektir. Dedenin belinde düdük, size bir muamma düdük. Bazı şeyleri, e, kuralları bilince şeyi çıkartabilirsin. Yani <clears throat> Müştak Baba budur. Müştak Baba divanı eskiden nadir de olsa piyasada bulunurdu.
Hmm.
Şimdi var mı bilmiyorum.
En son bir kitap mı çıktı?
En son bir kitap, evet bir kitap çıktı Müştak Baba hakkında, evet.
Ha, ben de sana diyecektim. Bir Müştak Baba diye bir şey gördüm ben kısa bir süre önce.
Evet, geldi bana da. Şey budur. Ee,
Hangi tarikat demiştin? Tarikatı belli mi? Var mı bir tarikat?
Huru, hurufi ne, ne dedi?
Hayır.
Kadri.
Kadiri.
Kadiri'ydi ha.
Hayır, ikinci Mahmud'un o tarikattan birisini öldürtmesi de enteresan.
Bir şey var, bir şey var herhalde.
Bektaşileri falan yok ediyor da Sünni bir tarikata karşı yani öyle bir şey, yani büyük bir olay olması lazım bir tarikat şeyhini önde gelenini katlettiyse. Yeri nerede? Tekkesi nerede?
Ee, şeyde Bitlis.
Ha, bu tarafta doğru. Rumeli'de değil yani.
Bitlis'te, Bitlis'te, Bitlis'te.
Hmm.
Rumeli değil. Bitlis'te.
Arşivde ben şeyi hatırlıyorum ya. Bir dakika dur dur. Bir ara sen deyince bak bir, birkaç belge var herhalde onunla ilgili.
Müştak Baba ile ilgili.
İşte şimdi yani öyle hayal meyal hatırladım. Çünkü bir ara sen bana bunu anlattığında bir bakmıştım, öyle birkaç şey vardı. Ama ölümüne dair değildi herhalde.
Bir dakika yahu, şurada eğer varsa bir dakika şu hard diski bir takayım da eğer şeyde varsa divanı Müştak Baba'nın.
Hmm.
Şey geldi mi? Görüntü geldi mi şimdi? Bu çıkmış. Kaça basacağız?
F dört.
Dört. Bir deneyelim. Geldi mi?
Şimdi
Olmasa buradan şey yaparız. Ee, gelmiş olması lazım.
hayır hayır alttakiyle aynı anda basacaksın. F N yukarıda da F dört'e.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum da çıkmıyor burada, şey yapıyor çünkü. Evet. Şimdi e, Müştak Baba'nın inşallah bu hafızada vardır benim. Siz buyurun sohbet buyurun efendim. Çanakkale hariç Allah aşkına.
Şimdi siz aktif gazeteciliği bıraktınız değil mi?
Bıraktım evet. Yani zaten gaz,
Epey oldu mu?
Neredeyse şeye gelecek sohbet.
gaz, gün,
Şekerim bu hafta da pazara gittik. Fasulye,
<laughs>
Yalnız
gündelik
fasulyeler çok nispetiydi
İyi,
fasulyenin kilosu çok
Ayşe kadın.
Çanakkale konuşma diyorsun.
yüksek.
zaten günlük, günlük gazetede hiç çalışmadım, hiç sevmedim.
Biliyorum dergilisin.
Yani hiç sevmedim. Yani tamamen aylık haftalık dergiler.
Değil mi? Bak güldü arkadaş.
Yani e, çok sevdiğim bir şey, e, alan bir de üstelik.
Hmm. Hmm.
Ha şimdi efendim.
Yani gözümü dergiyle açtım ben çocuktan.
Bak.
Ondan sonra o zamandan beri çok severim.
Şu bir açılsa inşallah vardır.
Yani
O şiirin tamamını göstereyim size
Murat Bey,
Yani Murat Bey bile yazı yazdırtmıştınız değil mi dergiye?
evvelinde.
kime?
Erhan'cığım gazetecilik konuşuyoruz.
Murat'a Murat'a.
Tabii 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 tabii. Ne yazılar hem de ne, ne hem de ne hem
Gazetecilik konuşuyoruz. Erhan.
ben büyüden bahsetmek istiyorum yalnız.
de ne yazılar.
Buyurun.
Aa, heh, buldum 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 buldum. Geldi mi görüntü? Hala mı yok? Zaten buraya da geliyor.
Buyurun. Gel gel.
Bu da
Arkadaş gelecekmiş. Teknik bir şey yardıma geldi.
Ha, şunu bir şey yapalım.
Murat Bey gözlerinizi kısmayın öyle.
Geldi.
Sonra kırışacak.
Aynı espri.
Ne?
Oradan görüyoruz, bir dakika.
Ne dedi?
Çok güzel espri yaptınız dedi.
Çok güzel, bravo, teşekkür ederim.
Espri diye uyarıyorum.
Çıkmadı. Yaptım, kaç kere yaptım.
Niye her söylediğim espri zannediyor?
Niye gülüyorlar? Hadi efendi bir keramet göster. Hadi bismillah.
Neyi?
Ha?
Nerede görüyorsun?
Ekrana, ilk günün ekrana yansıyor mu diye.
Geldi galiba. Gözük bak işte böyle.
Ama sizin ekranınız gitti bu sefer de. Öyle bir sıkıntımız var.
Aa, git.
Evet, şu an tamam.
Ha oldu. Ha.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Şimdi ilk gün şu görüntüyü şeye yansıtalım.
Ekrana.
Görüyorsun değil mi? Ha. Şimdi bu nereden gözüküyor? Sevgili seyirciler, bu Müştak Baba Divanı'ndaki Ankara'nın başkent olmasıyla ilgili
Hmm.
Demin okuduğum şey. Demin söylediğim şey.
işte keramet mi derseniz, tesadüf mü ne derseniz deyin. Şimdi okuyalım efendim. Şu mouse gözüküyor değil mi oradan? Görünüyor mu mouse ekranda?
Görünüyor, görünüyor.
Ha. Meyvayı nazenine kin elf olursa efser. Yani elif
Hmm.
e, Meyvayı Nazenin o Sevgililer Vadisi'nin e, mekanının başına Elif geldiği vakit labul olur o meyve İstanbul ile hemser. O yer İstanbul'la aynı ayara gelir gibi bir söz.
Hmm.
Altına bakıyoruz. Şimdi Elif geldi. Elif harfini koyun dedi. Açık açık söylüyor. Nun vel kalem başından alınsa nunu Yunus. Yunus. Ee, malum Yunus suresi nun vel kalem. Ee, hurfu mukatta. Pardon değildir, hayır. Nun vel kalem değildir. Nuna ve kalemi. Şimdi Yunus e, suresinin başındaki nun vel kalemdeki nunu al diyor. Yukarıda ne vardı? Elif.
Hmm.
A. E veya A. Nunu koy diyor. A, N geldi şimdilik. Oldukta harfi diğer olur bu remzi ıshar. Şimdi bir sonraki harf diyor bunun ne olduğunu çıkartacak diyor. Şimdi Miftahı Sure-i Kaf.
Hmm.
Kaf suresinin anahtarı nedir? Kaf harfi. İlki yani ilk şeysi. Ee, Serhaddi Kaf ta kaf.
Kaf suresinin anahtarını aldığımız vakit yani neyi almıştı? A'yı almıştı, E'yi veya A'yı, N'yi almıştı, K'yı aldı şimdi. Kaf harfini. Ee, munzam olmak ister Ra'yı Resulü Peygamber. Bu şey. Şimdi Ha'yı Hu ile ahır e, maksat oldu, pardon e, bir dakika. Ray Resulü Peygamber. Resul'deki R'yi alacaksınız diyor.
Hmm.
R harfini koyduk. H-'yı Hu ile H harfi Ankara eski harflerde veya Arap alfabesinde Elif, medli elif, Nun, Kaf, R ve H ile yazılır. H-'yı Hu ile ahır maksud oldu zahir. Ee, Beyti Veliyül Ekam El Hac Abdülkadir. Abdülkadir Geylani bahsediyor. Ee, yani en sonunda da H harfini koyun diyor. Şimdi bir kere Ankara çıktı şimdiye kadar.
Hmm.
Şimdi ey padişahı Fehhamı e, Sultan Hacı Bayram e, e, Ruhan İstirahkaram Müştak Abdül, e, Abdü Çaker. Hacı Bayram aşağıda. Selam dua var. Gördüğünüz gibi şimdi Elif'i alın dedi, Nun'u alın dedi, Kaf'ı alın dedi, R'yi alın dedi, H'yi alın dedi. Ne diyor yukarıda? Şu labu dolu ol meyve İstanbul ile hemser. O belde, o yer İstanbul ile aynı ayara gelir diyor. Bir, ikincisi harfleri veriyor. Ankara sözü çıkıyor. Üçüncüsü şimdi ee, şimdi sayıyı kafadan bu saate yapamayacağız. Yapılır aslında. Elif bir Nun e, şeyi topladığınız vakit Ankara'nın Elif, Nun, Kaf, R, H'yi getirdiğiniz vakit Ankara'nın başkent olduğu tarihi verir Hicri tarihiyle.
bin üç yüz kırk gibi bir şey.
Müzik öyle bir şeydir.
Öyle bir şey geliyor.
Öyle bir şey de bu çıkar.
Bu akrostiş gibi bir şey yani. He? Bir de bir taraftan da.
Ne alakası var yahu?
Şimdi hayır, baş harflerinden bir şey tabii ki ama
Akrostiş seni ne alırsın, ilan aşk edersin. Seni çok seviyorum, ebediyen seveceğim.
işte yani baş harflerinin
Lambanın e, elektriği kesildi, üçüncü mısra.
hayır, baş harflerini belirlemesi satır uç, uçlarından.
Değil canım, istediği. Her zaman böyle yapılmaz mı? İstediği gibi yapar.
Ha, aa, ben, ben.
Al demin söyledim, dedenin belinde düdük. Size bir muamma düdük.
Evet, evet. Evet.
Nereden alıyorsun dede?
Hmm.
Karşılıklı düşüneceksin.
Yöntem hep böyle değil diyorsun yani.
Ya demek böyle değil ama bu şeydi işte bu e, cifir hesabını bileceksiniz. Dede. Dal dört.
Topla çıkar.
dört, dört, sekiz, beş oldu on üç, üç bir daha dört. E, ced ne? Ced karşılığı geliyor oradaki şeyden. Cim dört, dört, yedi. Ced. Şimdi cedi yaz. Belinde. Bel ne demektir? elli, elli iki orta. Orada keseceksin. Ceddi yazdın. Düdük. Şimdi düdüğü düşüneceksin. Nedir? Bu bir sürü düdük şeyi var. O harften şey yapacaksın. Nay.
Ama belinde dediğine göre oradaki N'yi elifsiz yazacaksın. N'yi araya koyduğun vakit Cüneyt çıkar. Dedenin belinde düdük. Kanlıca kadısı ol kanlı hünkâr. Bu bir e, ciddi bir cifir kitabındaki yirminci yüzyıla ilgili bazı kehanetlerdir. Mesela bir el yazması özel bir kütüphanededir. Kanlıca kadısı ol kanlı hünkâr. Al çöz ne olduğunu. Bu. Bir ara verebilir miyiz? Müştak Baba'dan sonra, çünkü şimdi de kapayacağız. Ne zor bir sual sordum. Ne kadar işte muamma bu işte. Ara verebilir miyiz dedim, bir muamma. Bir yere soruyorlar galiba, muamma.
Evet.
Evet, verebiliyormuşuz efendim. Ee, Yetkin Bey'e ümidimizi boşa çıkardık.
Bela.
Kavga edecek, dövüşecekler dedik, olmadı. Şey de çok beklemişti ama hanımefendi de.
Ben heyecanlıydım.
Tekrar teşekkür ederim efendim. Ee, Müştak Baba hakkında da bir hayli mail geliyor. Efendim Müştak Baba'da ara vermeden önce söyleyeyim. Sevgili seyirciler, Mehmet Bey, Serhan Bey, efendim Mustafa Beyler bir iki tane gelmiş. Şeyde Müştak Baba'nın divanında hiçbir yerde Türkiye bilmem kaç yılında Irak'a girecek bilmem ne olacak diye bir şey yok.
Nostradamus mu yapmışlar orada?
Boş, ya yok mu Müştak Baba'da bu. Ne mesela şu anda önüme açık olan metin Mehmet Bey, Mehmet Yetkin Bey. Ee, şeylerde ne derler? Ee, kitabında öyle Türkiye Irak'a girecek bilmem ne falan böyle şeyler söylemiyor. Yani Irak'a girmenin yanında Ankara'nın başkent olması çok daha önemli bir şeydir.
Tabii.